Yaşamında ve düşüncelerinde dengeli olursan evrenin dikkatini çekmezsin. Eğer herhangi bir konuda aşırıya kaçarsan seni uyandırmak için şiddetini daha da çoğaltır ve alarm çalmaya işte o zaman başlar. Ya da daha da anlamazsan arkasından adeta bir kasırga gelir. Yani dünyaya tutkunluk otobüste giderken düşmemek için demirlere tutunmaya benzer. Sımsıkı tutarsın. Yavaş yavaş dengen bozulsa da bırakmazsın tuttuğun demiri. Ta ki şiddetli bir fren veya çarpma anında o sarıldığın yerden koparılırcasına bir yerlere savrulursun. Adeta hayatının altına üstüne getirilir ki sımsıkı tuttuğun o dünya ve dünyadakileri bırakabilesin diye. Evrensel ilke, kaide ve kurallara uygun bir yaşam sürülmesi gerekir. Bu kuralların en önemlisi vazife alabilmek ve orada kalabilmek. Yani temiz bir zihinle yaşayabilmek. Evrensel ilkeler gücün yettiğince uygulanmalı ve bu yoldan şaşmamak niyetinde olunmalı. Negatife açık olmayan, zihinsel dedikodu yapmayan, bela okumayan biri olarak yapılan iyilik karşılıksız, güzellik, sevgi ve hoşgörü adına yapılmalı. Bazı şeyler ödevdir, karşılığı olmaz. Zihninin tilki gibi kurnaz olmaması lazım. Kimsenin hakkına girmemeli, kimsenin enerjisini çalmamalısın. Tatlı dille her şeyi o kadar doğru söyleyebilirsin ki. Önden bakıldığında arka görülebilecek şekilde şeffaf olunmalı. Yani neyse o ol. İçin neyse dışarıya da onu koy.